Evet arkadaşlar, bugün size çıtır çıtır bir bayram baklavasıyla geldim. Önce 200 gram margarini güzelce eritiyoruz. Eridikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağını koyup kapatıyoruz altını. Ben sıvı yağ kullandım. Daha sonra diğer tatlıdan kalan yufkalarımı buzluktan çıkardım. Tatlı yapacağım tepsiye göre kenarlarından güzelce kestim. Kenarlarını ziyan ettiğimi düşünürseniz yanılırsınız. Onları da tekrar tatlı için kullanıyorum. Güzelce kenarlarını kestikten sonra sıra sıra tepsiye dizmeye başlıyoruz. Dizdiğimiz her katta yufkayı yağlamayı unutmayalım. Ben 3-4 kat yaptıktan sonra ceviz serptim. Gördüğünüz gibi kalan parçaları da sıra sıra düz olacak şekilde diziyoruz ve üzerini güzelce yağlıyoruz. Bolca cevizimizi atıyoruz ve tekrar yufkayı koyup yağlıyoruz. Bu şekilde bitene kadar devam ediyoruz. Güzelce istediğimiz, yani nasıl bir şekil yapmak istiyorsanız o şekilde kesiyoruz. Ben düz klasik kesmeyi tercih ettim. Her yerini güzelce kestikten sonra kalan tereyağı bütün üzerine gelecek şekilde serpiştiriyoruz. Ve fırınımızı alt üst ayarda 200 derecede orta kısımda pişiriyoruz. O pişerken bu arada şerbetimizi hazırlıyoruz. 3,5 bardak su, 3,5 bardak şekeri güzelce kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir adet limon atıyoruz. Bu tatlının çıtır çıtır olmasındaki püf nokta, kaynadıktan sonra da 20 dakika boyunca şerbeti kaynatmaya devam ediyoruz. Bakın tatlımız kızardı. Bu şekilde gözüküyor. Bu şerbetsiz hali. Evet, soğuyan şerbetimizi, bu arada tatlımız sıcak, şerbeti